Herkese merhaba. Önümde Xiaomi on beş var ve bu cihazda zil sesini nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarları açmakla başlayalım ve burada aşağı kaydırıp ses ve titreşim bölümünü bulmamız gerekiyor. Daha sonra zil sesi bölümüne dokunalım ve çevrimiçi zil seslerine yönlendirildik. Buradan seçim yapabiliriz. Eğer çevrimiçi zil seslerini kullanmak istemiyorsanız, önceden yüklenmiş zil seslerini seçebilirsiniz. Sadece üzerine dokunun ve burada önceden yüklenmiş olanlar var. Belirli bir zil sesinin nasıl çaldığını duymak istiyorsanız sadece üzerine dokunmanız yeterli. Tabii ki tüm izinleri verin ve işleyişi bu şekilde. Ancak dikkatli olun çünkü üzerine dokunduktan sonra cihazınız hemen o belirli zil sesini varsayılan zil sesi olarak ayarlayacaktır. Tamam, şimdi, e, geri dönüyorum, e, ve belki de bir şey seçeyim, belki de çevrimiçi zil seslerinden neden olmasın. Belki de, e, aşk kategorisinden bir şey. Temelde burada da neredeyse aynı şekilde çalışıyor. Yani zil sesini bulmanız, üzerine dokunmanız gerekiyor. Ve tabii ki zil sesi sessize alınmış durumda. Tamam, şimdi çalışıyor ve işleyişi bu şekilde. Yani uygulamak istediğiniz zil sesini bulmanız gerekiyor. Ee, ve diyelim ki bunu zil sesim olarak ayarlamak istiyorum. Sadece bu zil simgesine dokunun, OK ile onaylayın. İndirilmesini beklememiz gerekiyor. Ve burada başarıyla uygulandığına dair bilgiyi aldım. Şimdi bu bölüme geri dönebiliriz. Ve gördüğünüz gibi burada bildiriliyor. Bu da artık cihazınızın gelen aramaları bildirmek için seçtiğiniz zil sesini kullanacağı anlamına geliyor. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.